Arkadaşlar, bugün yumurtaları arayacağız. Kümeslere hiç kuzlamıyorlardı tavuklar ve şimdi dışarılara buralarda gezindiklerini gördük. Şimdi aramaya başladık. Ve belki vardır. Yok. Bakalım. Şu burada da yok. Şuraya bakalım. Buradan ben tırsıyorum. Aha! Gömüyü bulduk arkadaşlar. Kaç tane var bir sayalım. Oo maşallah. Kaç gündür yumurtlamıyorlardı. Şöyle alak. Buna dolduracağız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dört, on beş, on altı, on yedi. Evet arkadaşlar, buraya baktığımız için bu kadar yumurta bulduk. Beğeni atmayı unutmayın.